Hepinize merhaba. Bugün 30 Haziran, CoinMarketCap'ten haberlerimize başlayalım. Gördüğünüz gibi Bitcoin fiyatı 35.000 dolar. Dün 36.000 dolar seviyelerine kadar gelmişti. Ethereum'da 2200 seviyelerinden 2144 dolar seviyelerine kadar çekilmiş. Market cap'imiz 1.422 trilyon dolar. Hala da iyi, çok bir artış göremedik market cap'te. 24 saatlik hacmimiz de 94 milyar dolar. Şimdi haberlere geçmeden önce sizlere şunu göstermek istiyorum. CoinMarketCap'in şurasına bir swap özelliği gelmiş. Ve bu swap özelliği sayesinde de işte Uniswap destekli tabii ki de bu. İşte Ethereum, tabi burada birçok coin var. Uniswap'ta desteklenen coinler bunlar. Bu coinleri gidip diğer coinlere dönüştürebiliyorsunuz. Tabii cüzdanınızı bağladıktan sonra sizin için dönüştürüyor CoinMarketCap. Cointelegraph'ta zaten bunun haberini yapmış. Daha hızlı, daha kolay, daha iyi swaplar yapabilmek için yapılmış CoinMarketCap tarafından ve daha çok kullanılmak için tabii ki de. Geçen günlerde de hatırlıyorsanız bir Diamond özelliği gelmişti. Onu da girelim hemen. Bugünkünü de alalım sizlerle birlikte. Buradan login diyelim. Orada korku endeksimize bakalım o girerken. Korku endeksimizde gördüğünüz gibi 28'lere kadar yükselmiş. Dün 25'ti, geçen hafta 14'tü ve geçen ayda 18'di. Gitgide bir yükseliş yaşıyoruz gördüğünüz gibi. Şuradan hemen elmaslarımızı alalım. Tamamdır. Bu arada ödüllerin de elmas sayıları hala açıklanmış değil. Çünkü daha çok daha yeni bir şey olduğu için, etkinlik olduğu için daha açıklanmış değil. Devam edelim. Korku endeksimize de baktık. Şunu kapatalım. Popüler kripto analisti tüm Ethereum'unu Cardano'ya lehine düşürmüş. Aşağıda haberi daha detaylı okuyalım. Takma adlı bir kripto para analisti Cardano'nun adasından daha fazla satın almak için Ethereum hisselerinin geri kalanını satmış. Yani Ethereum'u satmış, adayı almış. Çünkü adanın piyasa değeri bakımından ikinci en büyük kripto para biriminden daha iyi performans göstereceğine inanmış. Kapa olarak bilinen tüccar bir dizi tweet'e 135 binden fazla takipçisine ADA Ethereum tablosuna baktığında Cardano'yu en iyi görünen majörlerden biri olarak görmüş. Ve %75'ini satmış Ethereum'un. Şöyle bir grafik oluşuyormuş ADA'da. ADA Ethereum bazında yani. ABD Kongre üyesi mahkemelerin kripto işlemleri tersine çevirmesine izin verilmesi gerektiğini söylemiş. Bence yanlış olur. Kripto paraları zaten özel yapan merkeziyetsiz olması, yani bir işlemin geri döndürülememesi. Bunlar zaten kripto parayı kripto para yapan şeyler. Yani kişisel fikrim tabii bu. ABD üyesi Bill Foster bunu sunmuş. ABD Kongre üyesi Bill Foster 29 Haziran'da Axios tarafından düzenlenen sanal bir etkinlik sırasında mahkemelerin kriptografik bir arka kapı yardımıyla blok zincirlerini geri alabilmelerini gerektiğini açıklamış. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Bitcoin 36.000 dolara kadar gelmiş. Ancak 36.000'den geri bir dönüş yaşamış. Zaten fiyatı da gördük bugün. Şu anda da 31.440 40.550 arasında işlem görüyor 19 Mayıs'tan beri. Ortalama olarak yani. Bitcoin geri tepmesi 21-28 Haziran haftasında önemli ölçüde toparlandı. 28.805 dolara kadar düştü. Ancak uzun bir alt fitil yani mum olmuş bu şey sadece. 32.600 dolar yatay destek alanının üzerinde bir kapanışa ulaşmış. Bu da Bitcoin için pozitif bir habermiş. Yapı Kredi Genel Müdür Yardımcısı kripto paralar hakkında konuşmuş. Yakup Doğan Anadolu Ajansı'nda konuşmuş. Hemen aşağıda inelim. Merkeze bağlı kripto para olan dijital para fikri güçlenmeye başlamıştı ancak daha zamanı olduğu söyleniyordu. Ülkemizde dünyadaki bu akımda dijital sistemin bir parçası olabilir. İstanbul Dijital Finans Merkezi olabilir diye konuştu. Hatırlıyorsanız New York başkan adayı da ya da başkanı tam hatırlamıyorum şu an. New York'u kripto paraların merkezi yapmayı konuşuyordu. Elektrikli araçların, kriptoların ve daha birçok şeyin. Yeni döneme fiziksel dünyadaki işlemlerin dijitale taşınacağı bir dönem olacağını görüyoruz. Salgın sürecinin yaşattığı tecrübeyle yeni dönemde artık daha fazla ıslak imza gereken işlemlerin de dijitale taşına şahit olacağız demiş. Yani artık dünya dijitale kayıyor diyor kısaca. Biz de buna ayak uydurmalıyız. Analist Michel Van de Poppe Bitcoin'in son durumunu değerlendirmiş. Şuradan hemen tweetine gidelim. Bitcoin grafik güncellemesi. Bu aşamada bir yeniden test iyi gidiyor. Yani retest iyi olabilirmiş. Daha fazla aşağı baskıdan kaçınmak için burada kalmasını tercih ederim. Bu devam etmezse bir sonraki 33.000 dolara desteğine bakıyormuş. Burada tutulmak için muhtemelen bir sonraki test 38.000 dolardaymış. Yani 33.000 dolar destek diyor. 38.000 de direnç diyor. Bu kadar kısaca. Ünlü seyahat platformu ödeme seçenekleri arasında Dogecoin dahil ediyormuş. Get Your Guide diye bir şirketmiş. Hayatımızda güzel deneyimler oluşturmak için yatırım yapmak varken neden Dogecoin'deki saatlik dalgalanma hakkında endişelerek zaman kaybedelim demiş. Bitcoin madencilik şirketi Bitmain'den 30.000 madencilik cihazı satın alacakmış. Şirketi büyütüyorlar yani. Alman borsa kuruluşu Crypto Finance AG'nin çoğunluk hissesini satın aldığını duyurmuş. Demek ki Almanlar, Alman borsası vesaire de kripto para sektörlerine yavaş yavaş giriyor. Bunu da buradan duyurmuş olduk. Bugünkü haberlerimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler.